Efendim hepimiz biliriz ki bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardı. Ama artık bir fincan kahve için kırk kez düşünmek gerekiyor. Bugün bir Ekim Dünya Kahve Günü, ancak fiyatlara bakıldığında bu özel günün sadece satıcılara yaradığını anlayabilmek zor değil. Kahve tutkunları kahvelerini yudumlarken maalesef artık ceplerindeki yangını da düşünmek zorundalar.
Bu da bir bağımlılık. <laughs> O yüzden ne kadar artırırlarsa artırsınlar içiyorum maalesef ki.
Kahve her zaman pahalı olan bir şeydi maalesef ki ama son zamanlarda birazcık lüks gibi oldu bizler için de.
Buluşmaların vazgeçilmezi, kimileri uyanır uyanmaz, kimileri gün içinde tercih ediyor. Uykular açılıyor, enerji de yerine geliyor ama cepler boşalıyor. İçimizi ısıtan kahveler artık cebimizi de yakıyor.
En son yüz yirmi beş liraya aldım galiba. Evet, yüz yirmi beşe aldım ben. Ama biraz fazla artırdılar. Gereksiz yere.
En son yüz on T L bir şeydi. O da süt, normal bildiğiniz sütlü kahve. Gereksiz bir artış var.
Kahve içmek önceden keyifti, artık ne yazık ki lüks oldu. Artan fiyatlar nedeniyle içimizi ısıtan kahveler ne yazık ki cebimizi yakar oldu. Ne kadar aldınız elinizdeki kahveyi?
Ee, yüz otuz beş lira maalesef. Kahve her zaman pahalı olan bir şeydi maalesef ki ama son zamanlarda birazcık lüks gibi oldu bizler için de.
Ee, bazı meslektaşlarımız fiyat artış fırsatçılığı yapıyorlar. Özellikle bu yeni nesil kafelerde bazı markalar bunu yapıyor. Gidip o kafelerde kendi işlerini kendileri görüyorlar. Bizim bu geleneksel konseptteki fiyatların iki katını da ödeme yapıyorlar.
Evet, fiyatlar pahalı ama seviyoruz yani. O yüzden alıp içiyoruz.
<laughs> Her şeyden ödün veririm, kahveden asla ödün veremiyorum ben. O yüzden içiyorum sürekli. Ne kadar artırırlarsa artsın.
Kafeler uyguladıkları fahiş fiyatlar nedeniyle her gün kahve gününü kutlarken tüketici artan fiyatlar yüzünden ne yazık ki bugünü yılda sadece bir kez kutlayabiliyor.
Yabancı markalarda e, kafein oranı fazla e, ve nasıl bir madde koyuluyorsa alışkanlık yapılıyor. Biraz e, popüler olduğu için sanırım gençleri çekiyor.
Şuradaki markalar yüzünden hep böyle oldu. Millet özendi, yok ismini yazıyor, yok cismini biliyor. Onu içip şey yapmak, hava atmak oldu şimdi.
Her şeyden ödün veririm, kahveden asla ödün veremiyorum ben. O yüzden içiyorum sürekli. Ne kadar artırırlarsa artsın.